Moda dünyası trollenebilir mi? Yani moda dünyasının neredeyse yarısını kandırabilir misiniz? İmkansız mı diyorsunuz? Ama birisi bunu gerçekten de yaptı. Kim mi? Oobah Butler. Dünyanın en ünlü organizasyonlarından birisi, her yıl olduğu gibi yine renkli görüntülere sahne olacak. Paris Moda Haftası. Sonbahar ve kış kreasyonlarının sergileneceği sezonda yine dünyanın en iyi modacıları Fransa'nın başkenti Paris'te bir araya gelecek. Oobah Butler, yazar ve film yapımcısı. Moda haftalarının ve defilelerin aslında saçmalıktan ibaret olduğunu düşünüyor. 2017 yılında yapılan Paris Moda Haftası'nı trollemeye karar veriyor ve harekete geçiyor. Öncelikle kendisine bir moda markası bulması gerekiyor. Giorgio Peviani. Bu markayı Pakistanlı giyim mağazası olan birinden duyuyor aslında. Yani modacı olarak böyle bir isim yok. Ama Pakistanlı vatandaşın uydurduğu böyle bir kıyafet markası var. Yapacağı şakanın gerçekçi görünmesi için her şeyi ayrıntısına kadar düşünüyor. Kendi adına kartlar bastırıyor. Sahte etiketler yaptırıyor ve bit pazarından satın aldığı kot pantolonların üzerine bu etiketleri yapıştırıyor. Daha sonra www.giorgiopeviani.com adı alan bir siteyi satın alıyor. Siteye de oradan buradan bulduğu bir iki resim yerleştiriyor. Hatta arkadaşlarından bazılarını ayarlayıp bit pazarından aldığı kıyafetleri onlara giydiriyor ve resim çektiriyor. Resimleri ise internet sitesine koyuyor. Sonunda moda haftası gelip çatıyor. Oobah Butler moda haftasının yapılacağı Palais Brongniart'a geliyor ve resepsiyona yaklaşıyor. Kendisini tanıtıyor. Resepsiyon görevlileri davetler arasında ismini göremiyor. Kendisinden kimlik bilgilerini istiyorlar. Rolünü iyi yapan Butler sinirle daha öncesinden bastırdığı kart vizitini görevliye doğru fırlatıyor. Görevli bayan ise iş arkadaşıyla hızlı bir şekilde Fransızca konuşuyor ve bilgisayarda bir şeyler yapıyor. Daha sonra iki görevli Butler'ın yanına dönüyor. Bingo! Butler'dan özür diliyorlar ve hemen giriş kartını ayarlıyorlar kendisine. Butler artık içeride. Alanda birçok kişiyle sohbet ediyor. Sohbet ettiği kişilerin birçoğunun aslında ünlü yönetmen ve modacı olduğunu öğreniyor. Bu iyiye işaret değil mi? Yani planı tıkır tıkır işliyor. Tanıştığı herkese Peviani olduğundan ve daha önce yaptığı çalışmalardan bahsediyor. Tabii ki herkes merak etmeye başlıyor. Kim bu Peviani? Moda haftasına katılan tanınmış Alman bir modacı Butler'ın getirdiği kırmızı pantolonla ilgileniyor. Hemen bu pantolonu kendi mankenleri üzerinde görmek istiyor. İnanılmaz. Bay Butler, tarzınıza bayıldım. Bunu siz mi tasarladınız? Evet bayım, ben tasarladım. Tasarımcı Jean, Butler'ın yani Peviani'nin tasarımını alır ve hemen geceye hazırlanmaya başlar. Gecede Peviani tasarımını oldukça beğenir.
Butler, ünlü modacılar için düzenlenen partiye katılır ve doyasıya eğlenir. Tabii ki sadece eğlenmekle kalmaz. Daha önce yaptığı tasarımlardan uzun uzun ünlü modacılara bahseder. Artık onu herkes tanıyordu. Felekten bir gece geçirdikten sonra Butler, tasarımcıların sergileneceği güne ulaşıyor. Vivienne Westwood gösterisine girmek için girişe yaklaşıyor. Güvenlik oldukça sıkı ve her yerde paparaziler var. Ve sonunda içeriye biraz da korkarak girmeyi başarıyor. Gösteri başlıyor. Her şey yolunda. Butler tüm gösteriyi ön sıradan seyretme ayrıcalığına sahip. Gösteri bitiyor ve gösteriden sonra birçok ünlü modacı içeceklerini yudumlarken aralarında sohbet ediyorlar. Butler da onlardan birisi. Sohbet sırasında anlıyor ki birçok ünlü modacı kısa sürede onu tanımış. Dışarıda birçok ünlü modacı ile birlikte çıkıyor. Tüm paparaziler diğer ünlü modacılarla birlikte onun da resmini çekiyor. Artık o hiç olmadığı kadar ünlü birisi. Instagram'da 627 bin takipçisi olan ünlü influencer Raquel Minelli Peviani ile tanışmak istiyor. Minelli Butler ile biraz sohbet ediyor ve ertesi gün Peviani'nin hikayesini tüm takipçileriyle paylaşıyor. Partiden sonra Butler oteline gidiyor. Ertesi günü akşamdan kalma bir şekilde uyanıyor. Kendisine bir kahve yapıyor ve e-postalarına bakmaya başlıyor. O da ne? Paris'in en prestijli tasarımcısı olan Veronique Leroy'dan ona özel bir e-posta gelmiş. Kendisini bir iki gün sonra yapılacak moda gösterisine davet ediyor. Sanki herkes Butler'ın oyununu oynamak için istekli. Butler e-postadaki adrese gidiyor. Kendisini ünlü modacı karşılıyor. Ünlü modacı ile samimi bir sohbet gerçekleştiriyorlar. Sohbet sırasında ise ünlü modacı Butler'a yeni tasarımı olan kıyafetini sergilemesinde yardımcı olmasını istiyor. Tabii ki diğer modellerle birlikte. Bu pozdan sonra Butler Paris Moda Haftası'na damgasını vuruyor. Tüm paparaziler ve moda habercileri ondan bahsediyor. Butler ülkesine döndükten sonra her şeyi kaydettiği videoyu yayınlıyor. Sonra tüm dünya bunun bir şaka olduğunu anlıyor. Sence komik mi bu Butler? Evet, gerçekten komik olmalı ki Butler'ın videosu milyonlarca kişi tarafından izleniyor. Peki gerçekten de kimdi bu Giorgio Peviani? Tamam, Butler uydurdu demiştik ama nereden geldi aklına bu fikir? Butler, Paris Moda Haftası'na katılmadan önce Google üzerinden bir araştırma yapıyor. Yani öylesine bir araştırma. Herhangi bir amacı yok. Arama motorunun 3. sayfasında karşısına bir site çıkıyor ve siteyi incelemeye başlıyor. Sitenin sahibi 30 yıldan bu yana kot pantolonları ve bazı kıyafetleri satıyor. Sattığı markalardan birisinin ismi de Giorgio Peviani.
Yani aslında adam bu markayı uyduruyor. Bu durum Butler'ın dikkatini çekiyor ve dükkan sahibini ziyaret etmeye karar veriyor. Butler amcamızla tanışıyor ve güzel bir sohbet gerçekleştiriyor. Amcamız İtalyancayı sevdiği ve İtalyanca'daki kelimeler kulağına hoş geldiği için hayali bir marka yaratıyor. Yani Giorgio Peviani ismini bu şekilde uyduruyor. Dünyada ne kadar ilginç şeyler oluyor, değil mi? Butler özellikle İngiltere'de oldukça tanınan biri. Onun ilk vukuatı da değil üstelik. Eğlenceli videolarıyla tanınan Butler, İngiltere'de hayali bir restoran açıyor ve bu restoran TripAdvisor sıralamasında ilk sıraya yükseliyor. Üstelik Butler bu restoranda sadece temizlik maddelerinden yemek yapıyor. Daha doğrusu uyduruyor. Evet, yanlış duymadınız. Umarım eğlenceli vakit geçirmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve sosyal medya adreslerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.